Sana bir yaşama şansı verdim, buradan kovdum. Pisliğini yaymak için geri döndün. Şimdi de hak ettiğin şekilde yavaş yavaş öleceksin.
Yanlış yaptım Vildan Hanım. Ben bir şey yapmadım hala.
Öfkeyle sevgi yan yana durmuyor Kerem. İkra artık gelmeyecek. Gönlüne kilit vurma, olur mu?
Bundan sonra birini sevmek benim için mümkün mü bilmiyorum. Ya içim o kadar ikraya dolu ki dayı. Başka kimseye yer yok.
Kerem'i giderken annesini böyle mi hatırlamasını istiyorsun?
Ben bir katilin karısı olmayacağım.
Ben artık yokum Halil. Hoşça kal.
Sen niye bu kötülüğü bize ettin? Sen o mektubu nereden buldun?
Babaanne.
Ne mektubu?
Kenan Efendi'nin Vildan Hanım'a yazdığı mektup. Ömer'in eline geçti mektup. Bir sinir çıktı evden.
Kenan'ım, havluyu bulamıyorum ya. Duş yapacağım da.
Benim Adım Melek Çarşamba günü T R T bir'de.